Hesabı Hentbol, onu orada takip edersin.
Yani bu kadroyla burada önümüzdeki sezon Süper Lig'de yer almayı temenni ediyoruz.
Yani o orada bende zaten. Aynen, tamam, ben de ekledim zaten.
Sıkı bir çalışmaya başladık. Kondisyonerimiz de bugünkü antrenmanında yaptığı antrenman programı olsun. Gayet güzel sonuçlar elde ettik. Arkadaşlarımız da yeterli beceriyi sağladıktan sonra teknik desteği de tabii ki Tarık Hocam ve Mustafa Köroğlu'yla güvenerek önümüzdeki sezon Süper Lig'de yer almayı hedefliyoruz.
Kadınlar spor yapmamaz, evde otursunlar diye bir kanı var. Herhalde birçok tartışmaya da konu oldu bu.
Evet.
Özellikle futbol konusunda. Siz hentbolcusunuz, ne söyleyeceksiniz?
Bu çok yanlış bir düşünce öncelikle. Eğer kadınlar spor yapamaz olsaydı bu kadar dereceler ve dünya şampiyonlukları elde edilmezdi. Yani bizim hedefimiz Süper Lig. İnşallah da Süper Lig'e çıkacağız. Güveniyorum takımıma.
Hocam siz alın.
Hocam sizi alabilir miyiz? Vallahi Mülayim Başkanımıza teşekkür ederiz Cüneyt Başkan'la beraber. Takımımızı bünyemize kattık. Hedefler dediğimiz gibi büyük. İnşallah Süper Lig olur. Kızlarımızla beraber güzel bir sezon geçiririz. Şu anda aramızda olmayan arkadaşlarımız da var. Özel nedenlerden dolayı. Kısmetse çarşamba gününden itibaren tam takım olarak çalışmalara başlayıp güzel bir sezon geçirmek istiyoruz. Tekirdağ'ı en iyi şekilde temsil etmek istiyoruz.
Şehrine sahip çık. Şampiyon Tekirdağspor.